Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.
Değerli dostlar, videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelikle videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Fakat şöyle bir durum var. Kanalımıza gelen izleyicilerin yüzde seksen sekizi abone olmayan kullanıcılardan oluşmakta. Sizden ricam kanalımızı daha yukarı taşımayı ve daha fazla kardeşimize ulaşmak için kanalımıza abone olmanızı istirham ediyorum. Belli mi olur? Belki Müslüman olmayan kişilerin de Müslüman olmasına vesile oluruz. Şimdi videomuza geçelim inşallah.
Bir de bu zattan asılmışken iman şahsiyeti bakımından bir sahne daha arz edeyim. Bir basın mahkemesinde yargılanıyor. Bir hayli şahidi var bu olayların. Basın mahkemesinde risalelerinden dolayı yargılanıyor. İfadesi alınıyor, daktilo çalışıyor, hakim reis mahkemede, reisin yanında hakimler, diğer hakimler var. Müdde-i umumi yani savcı orada. Mahkeme devam ederken o mahkemenin bulunduğu semtin camisinin minaresinden muazzam bir ezan-ı Muhammedi okunmaya başlıyor. Allahu Ekber Allah. Ezan-ı Muhammed. Ezan okununca Bediüzzaman susuyor ve ifade için kullandığı ağzını kapatıyor. Sükût. Neyse mahkeme heyeti de bakıyorlar ki ezan okunuyor. Niçin sustuğu belli. Onlar da istemeye istemeye sükût ediyorlar. Ezan bitene kadar daktilo çalışmıyor, ifade devam etmiyor. Sessizlik var, bekliyorlar. Ezan biter bitmez ifade devam edecek. Daktilo yazar, yazıcı devam edecek, ifade devam edecek. Onlar öyle bekliyor. Bakıyorlar ki değil. Hemen sırtından hırkasını çıkartıyor Bediüzzaman. Kıble istikametini buluyor. Mahkemenin salonunda hırkasını yere serip Allahu Ekber namaza duruyor. Bu resmen olmuştur yani. Ya bu adam deli mi, ne oldu bu adama diyorlar. Seferi olarak hemen ikindinin farzını, ikindi vaktiymiş. İki rekat namazı kılıp kalkıyor. Mahkeme reisi küplere binmiş. Bu adam diyor, garip adam, tuhaf adam, deli misin sen diyor. Mahkemedesin, hakim huzurundasın. Bu ne biçim şey? Böylesi yapılır mı? Dediği zaman bütün celabetiyle ve şahsiyetiyle Bediüzzaman diyor ki, bana bak efendi, bana bak. Hakim sen değil, Allah'tır hakim diyor. Onun davetine uydun, benim iki rekat namaz kıldın. Sen neyin hakimisin diyor. Akşam olduğu zaman gözlerine bile hakim olamıyorsun, uyuyorsun. Yemek yediğin zaman bağırsaklarına hakim olamıyorsun, tuvalete koşuyorsun. Sen ne hakimisin diyor. Hakim Allah'tır. Hemen oracıkta fısıldaşıp iki dakikada beraat kararı veriyorlar.
İman şahsiyetinin karşısında kimse duramaz. Bunlar yaşanmış olaylar. Son zamanımız, bütün tarih böyledir. Yani hepsini anlatmak mümkün değil. Demek ki şahsiyetlerin, haysiyetlerin kaynağı imandır. İmandan uzaklaştıkça, İslam'dan uzaklaştıkça şahsiyetli bir eleman yetiştiremezsiniz. Şairiniz olmaz, yazarınız olmaz, aliminiz olmaz.
Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.